Hepinize merhaba arkadaşlar bugün sizlere.
Nitro Power kutusunu açacağız.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba sevenler, araba koleksiyonu yapanlar onlar için şöyle Nitro Power kartından açacağız. Biliyorsunuz bu kutudan daha önce açmıştık. Bir tane daha aldık.
Evet, çok
Çok güzel arabalar çıkmıştı. Bakalım bu defa kimler gelecek?
sevmiştik.
Sticker da var bunun içerisinde.
Sticker ve hologram kart bu arada.
Evet hologram kartlar da var. Bir bakalım mı? Neler var?
Evet.
O zaman hadi gelin bakalım.
Evet şöyle hemen geçelim. Kartlar şöyle. Hemen bir açalım bakalım. Aç bakalım Enes.
Açalım. Tabii arkadaşlar birkaçını şortlarla birlikte sizlerle açmıştık.
Oo çok güzel. Evet şöyle şortta göstermek için açmıştık.
Bu arada hedefimiz ne biliyorsun değil mi?
Şöyle ne?
Hızlı ve Öfkeli serisindeki arabaları bulmak.
Aa bir dakika. Hızlı ve öfkeli tamamlayabilir miyiz? Güzel arabalar gelir mi?
Evet. Ama hem bu arada bir önceki videoda MK4'ü bulmuştuk Supra'yı. Hatırlıyorsun değil mi?
Tamam. O zaman şöyle yapayım. Ben de katılayım mı buna? Ben de açayım. Ben de seviyorum bunu.
Sen de katıl. Evet.
O zaman dur.
O zaman
Ben de geliyorum. Evet arkadaşlar ben de yerimi aldım. Ben de varım bu yarışta. Herkes bir araba seçsin kendine.
ben Toretto'nun kullandığı arabaları arayacağım. Sen
Ben de o zaman şey arıyorum.
Brian'ın.
Brian Toyota Supra'yı arıyorum.
Brian'ın pardon.
Evet.
Ben de Tesla.
Sen de Tesla mı? Bakalım kim aradığını bulacak.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Sırayla başlıyoruz.
Bu arada Toretto'nun en meşhur arabası da burada.
Tamam ben şöyle veriyorum bir dakika. Bir sana, bir sana, bir tane de bana. Önce kim açsın?
İlk önce sen aç.
Önce ben açayım. Oo Polo geldi.
Oo Rally. Rally'yi severim.
Rally. Oo geleceğe dönüş. Bu arabayı seviyorum biliyorsunuz bizim koleksiyonumuzda var bu.
Böyle.
Ben Futury.
Ve 1950 Mercury çok güzel.
Evet, güzel. Kartı aç bakalım.
Bakalım hologramda kim var? Evet Tofaş Şahin geldi ama eski 1987 Şahin. Peugeot 406 taksi filmini izleyenler bunu çok iyi hatırlar. İnsanlara modifiyeyi sevdiren film buydu. Ve Ferrari 458 geldi. Bence benim kartlarım çok güzel.
Şimdi benim kartlarımda sıra.
Aç bakalım.
Burada ne var?
Batman'in arabası, Harley Davidson motor.
Batman.
Oo Doğan Görülmüş <laughs> Şahin geldi. Güzel.
Ve burada bir tane daha rally aracı.
Oy.
Evet, Scirocco, Jaguar ve Citroen C3 geldi.
Jaguar. Rally'den gidiyoruz Allah.
Bilmiyorum bakalım Berk sendeyiz.
Hadi Tesla.
E, Oo Mercedes.
Ford Charge bu arada Toretto bunu da kullandı.
Toretto'nun arabasından ama Berk bunu aramıyordu. Evet şöyle çok güzel Mercedes AMG GTC geldi. Range Rover geldi. Çok güzel.
Sticker'ında ATV.
O yine Murat 1973 model Murat geldi.
Murat.
Adına Türkiye yapılan arabaydı. Ve Range Rover Yamaha'nın şöyle bir JFS'si geldi.
Güzelmiş.
Güzel. Sıra bende. Bakalım bakalım ne gelecek.
Lambo var burada.
Dur bakalım. Lambo deyince Lambo gelir mi bakalım.
Altın Lambo.
Gel bakalım.
Şöyle kutuyu attım. Önce sticker'ıma bakayım.
Nasıl O direkt geldi.
Tır geldi. Yine bir tır.
Rally.
Evet şöyle bakalım. Yani Kawasaki.
Oo.
Cargo. Creeper.
Evet.
Kawasaki'nin motoru.
Evet Skyline tır geldi. Bakalım hologramında kim var? Orada da mı tır var? Oo,
Otobüs.
Bak.
Man geldi.
Futbolcu kart açmaya alışmışız da burada da kim var
Evet.
En sevdiğim tır.
diyoruz.
Bakalım kimler var diyelim. Evet, kim- ne var diyelim. Mercedes otobüs geldi. Travego. Man geldi ve GMC. O bu da çok güzelmiş ha. Buna benzeyen bir Ford vardı.
Baba man benim en sevdiğim tır.
Oo.
Raptor mu baba?
Evet Raptor'a benzettim. Gelsin bakalım sende ne var?
Da. Aynısı sticker.
Evet var, vardı. Berke gelmişler ha.
O Lambo.
La o Bentley Continental geldi.
Bir tane daha otobüs geldi.
Oo şu otobüsün şirinliğine bak. Bu model olsa alınmaz mı? Çok güzel ya.
Çok güzel. Koleksiyonluk ama bu da model olsa.
Evet. O da güzelmiş. Bentley de çok güzel.
Lamborghini.
Evet.
Lamborghini.
Berk'e bakalım Berk'te neler çıkmış.
Oo.
Oo Formula 1.
Camaro. Camaro belki hedefiydi.
O Berk
Hayır benim hedefim Tesla'ydı.
Aa.
Tesla'ydı. Mercedes Formula 1 geldi. Hologramda.
Rally.
Toyota geldi ve Audi Quattro. Çok güzel.
Yarış arabaları.
Sana bir şey soracağım da bugün bayağı rally aracı çıktı ha.
O motorun babası geldi ya.
Oo.
Hayabusa geldi ya.
Camaro.
Evet Camaro.
Hayat buysa.
Bumblebee.
Hayat buysa Hayabusa. Evet 1971 Citroen. Bu bizde var.
Evet.
Match, Matchbox'ta var. Evet şöyle.
Şöyle al bakalım bana Berk.
Dur bakalım bana kim gelecek? Şöyle. Berk seçtin mi? Dur bakalım. Dur bakalım. Kimin garajı daha güzel arkadaşlar?
Aa, doğru.
Puanlayın tamam mı? Kimin garajı daha güzel?
Oh!
Derken Impala Nissan Silvia geldi Hızlı ve Öfkeli'den.
Evet, Fast and Furious. Tokyo Drift'teki. Ben bunu Need for Speed'de yaptım.
Evet. Ford Focus geldi. Nissan Silvia.
Bu arada hedefimiz bence ne olsun biliyor musun? Tüm Fast and Furious arabalarını bulalım.
Dur bakalım. Impala geldi. Çok güzel.
Otobüsünü aldık bu arada Impala'nın.
Evet şöyle. Bu vardı zaten gelmişti. Şöyle bıraktım. Evet hadi bakalım.
Gelsin hadi buradan da bana bir hızlı ve öfkeli.
Gelir mi bakalım? Dur bakalım. Aynısı sticker.
E, sticker'a bakmaya gerek tır.
Tamam gerek yok. Baktık tır var.
Ve
Honda Civic mi o? Evet Honda Civic. BMC Mini. O BMW i7 geldi.
Oo.
Tank geldi.
Bu arada Toretto bir filmde de kullanıyordu. Onu da bulabiliriz inşallah.
E, Mini Cooper. İtalyan İşi diye bir film vardı arkadaşlar. Onda da bu arabayı hatırlayanlar var mı?
Evet arkadaşlar.
Arabalar filmlerle ünlü olmuş.
Ve
Evet.
Murat 1981 Toyota.
O Hacı Murat geldi. Peugeot. Dur dur dur. Şu bende çıkmıştı.
Evet.
Sende kim var? Şöyle farklı 2011 Lexus çok güzel. Yine bir Murat var 1981. Evet Toyota. Oo çok güzel demiş Toyota. Toyota böyle arabalar yapıyor mu ya?
Oo.
Bugün ben şans.
Gerçi Supra'yı yapan niye yapmasın?
Sana bir şey söyleyeceğim de bugün Fast and Furious arıyorduk ama çok fazla rally aracı çıktı.
Bugün ben şanslıyım ha.
Dur bakalım şöyle devam edelim. Gelsin. Al bakalım Berk.
İşte Fast
Aç bakalım baba.
Gel bakalım.
and Furious. Hızlı ve kim hızlı kim öfkeli.
Göreceğiz bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle Lancia geldi.
Bakalım bakalım. Oo Ferrari Formula 1 Schumacher ve Impreza geldi.
Reza.
Subaru burada
Gelsin buradan kim geldi?
Man.
Tofaş Kartal.
Man Man Tofaş Kartal geldi ve Mitsubishi L200.
Bugün bayağı
Tofaş bayağı Tofaş'tan gidiyoruz bugün. Bence güzel kartlar, güzel arabalar geldi daha doğrusu.
Bir de eniştenin doblosu gelse.
Tam olur diyorsun.
Eniştenin do- bu bende çıkmıştı.
Var bu çıkmıştı.
Evet, ama burada Corvette.
Çıkan kartlarınızı geçir. Oo bu güzel. Ve Beetle geldi. Yani ne diyorduk? Tosba, Kaplumbağa,
Yukarıdaki.
Batu.
Renault Alpine. Oo konsept arabaymış. Çok güzel. Corvette geldi. Hemen şöyle garajına ekle. Bakalım Berk'in garajında ne var?
Bu ben
Aa yok bu yok. Bu kimse de çıkmadı bu. Bu ne? Anadolu mu? Oo.
Anladın mı?
sticker'ı.
Anadolu'nun böyle bir arabası mı varmış? Ben ilk defa gördüm. Peugeot 205, Lotus ve Formula 1 arabası çok güzel.
Sticker.
Sticker'da ne var? Evet, Venom var. Corvette var. Güzel.
Venom.
Ben kendime seçtim baba.
Venom ve bende. Dur ben de seçim bakalım şöyle hızlıca. Gel bakalım.
Hadi gelsin şurada. Oh!
Oo geldi. Plymouth geldi. Mitsubishi. O ben Brian'ın arabasının aynısı geldi.
Brian'ı kullandı araba.
Evet.
İlk film, ilk sahne.
Demek ki benim garajım çok güzel arkadaşlar.
Bir efsanenin başlangıcı.
Evet Corvette. Ya evet şöyle.
Bir dakika şunları ayıralım.
Bak bu da var. Bak ikisi de var.
Plymouth da var ama onun turuncusu var.
Ben şöyle hızlı ve öfkeden 3 tane tamamladım arkadaşlar. Garajım çok güzel. Hepinizi beklerim garajımı gezmeye. Gelsin. Bak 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 neler var. Bu kim? Murat Murissa. Evet şöyle Aston Martin.
Hmm,
McLaren. Çok güzel. Yılı yanlış yazmışlar. İk- 2105 yılında çıkacak herhalde bu araba.
Yo.
<laughs> Gel bakalım. Evet.
Biraz uzun.
Bakalım bakalım.
Bu arada
Oo, burada güzel bir şey var burada. Böyle eski Nos. O BMW var. E E30. E30'a bir de biner yan yan gider. Şarkısı bile var bunun.
yemin ediyorum bir tane kart
İ- 2001 BMW var. Chevrolet Impala var. Çok güzel stickerlar geldi.
Baba. Ve Brian'ın kullandığı araba Mitsubishi Evo. Of çok sıkıntılı.
Oo, sen de bir tane hızlı ve öfkeli buldun.
Brian'dan gidiyoruz Allah.
Z4 var. Evet Bugatti. Çok güzel.
Need for Speed'de bunu da yapmıştım.
Bakalım Need for Speed'dekileri şey yapacağız.
Bence bu fark etmesin bunların hepsini birleştirelim ne dersin?
Tamam dur ben önce garajlarımıza bakalım. Belki benim garajı daha çok beğenecekler. Berk.
Ve Tesla Tesla çıkmadı.
Batman. Tesla geldi mi?
Bu arada ooo karış bir şey.
Hayır.
Oo benim araba geldi. Bak bak bak. Bir tane daha vardı burada. Nerede benim o?
Hayır baba.
Sticker mı çıkmıştı onun?
Oo kime çıkmıştı?
Ya şu şu.
Oo.
Evet şu film arabaları bunlar da. Geleceğe Dönüş ve Kara Şimşek Pontiac.
Hızlı ve öfkeli.
Hızlı ve Öfkeli Challenger, Dodge Challenger, Aston Martin.
Aa bende de hızlı öfkeli çıkıyor.
Bu araba çok güzelmiş.
Oo Berk.
Bu arabayı videodan sonra ben şöyle keseceğim, alacağım. Bizim bu arabanın aynısından var. Onun yanına koyacağım ama orada arabanın kapısı böyle açılmıyordu ya.
Evet o yan açıldı.
Yandan çok güzel. Ben beğendim Berk.
Ben kendimi aldım. Hadi bir hızlı ve öfkeli. Bu arada
Gel bakalım.
Hadi bir Tesla.
bir önceki seriye göre daha fazla hızlı ve öfkeli çıktı.
Dur bakacağız. Dur bakalım. Dur. Şöyle bu kim? 1971 Interceptor. Bakalım.
Bir dakika bu araba da hızlı ve öfkeliden.
Toyota.
Öyle mi?
Evet. Bu da hızlı ve öfkeli de.
Evet şeyde kar sahnesinden.
Aa, bu da şey hani kız hatırlamıyordu ya Leti hafızasını o, o zaman.
Evet.
Baba double.
Çok, bu da bu da bu da şeyden kaçıyorlardı ya.
Yok o değil.
Hayır hayır araziye böyle mayınlı yerlerden arkadan birileri kovalıyordu. O değil mi?
Yok o değil ne yazık.
Ya neyse benzettim. Tam arazide onu uyuyor ama çok güzel.
Ama iki tane buldum.
Gel bakalım. Evet Tofaş Kartal hızlı ve öfkeli. İşte gerçek öfkeli bu. Hızlı değil ama öfkeli. Bakalım şöyle sendeyiz Enes.
Gelsin buradan umutluyum. Oo.
Oo bu ne? Arabanın her tarafı açılıyor. Bu ne? Transformers mı?
Şey, e, bir oyuncak.
Şöyle Evet şöyle şaka maka düştü.
Eklenmiş oyuncak.
Oo bu da böyle bükülüyor herhalde ama çok güzel.
Kapı kaçırdı.
Bu şey değil mi ya? Ee, Kar serisindeki o değil.
Asmanet.
Hasan Ahmet, Hasan Ahmet evet.
Hudson Hornet. Ben de onu dedim işte Hudson Hornet değil mi? Audi geldi. A8. Evet tank makam aracı geldi.
Oo, güzel.
Bakalım.
Ya burada ne, ne, ne demiştim ben sana eniştenin doblosu çıkar.
Oo! Evet eniştenin doblosu da geldi.
Bugün videonun konusu vardı.
Yerli, yerli arabaları da bir ayıralım ya. Tofaşları, Kartalları. Bakalım kimler? Berk sendeyiz.
Dikkat.
Sticker'da kim var?
Bu çıkmışlar.
BMW, BMW. E30'a biner yan yan gider diyor. Charlotte Impala.
Oo!
Oo. Bir dakika farklı.
Hızlı ve öfkeli.
Bir dakika farklı ama duruş poz farklı. Aynı araba.
Hayır, ha, evet doğru pardon.
Şurada daha güzel durmuş.
Hızlı ve öfkeli mi?
Burada kapı tutam görünce bunu farklı zannettim.
Citroen ve burada ne var? Mustang var. Çok güzel.
Hızlı ve öfkeli.
Ama bir şey söyleyeyim sana. Bence bu duruş daha güzel arabanın.
Ama bu bildiğim filmde alınan sahne bu.
Evet şöyle. Ben de dur bakalım.
Bu senin baba.
Berk aldın mı? Bıraktım seni.
Yok babam seçsin ya.
Ver. Ben kendim belki bana ben seçeyim ya belki daha iyi gelecek.
O da az önce belki seçti seçti.
Dur. <laughs> dur bakalım, dur bakalım. Berk bana güzel kart seçmişsindir inşallah. Gel. Oo, Audi R8 GT.
Oo.
Vallahi Tesla gelirse.
Burada o Mercedes 1955. Burada da neydi bu? Ramon muydu?
Yok Ramon Impala.
Impala mı? Cadillac geldi 1959.
Ama Ramon'a benziyor.
Benziyor yani renkler benziyor. Çok güzel. Burada kim var?
Renkler zaten aynı ama. Ha, evet bu kart çıkmıştı.
Evet Tofaş Kartal.
Gelsin hızlı ve öfkeli gelir inşallah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım kim var?
Allah.
Oo, bu da güzel değişik bir.
Bir şeye benzemiyor.
Araba ben de mi hızlı ve öfkeli dedim.
Oo, bu ben bunu biraz şeye benzettim.
Ferrari 2024.
Binadan atladıklarına benzettim de o değil.
Aynen ben ona da benziyor biraz. Bu ne böyle? Lambo Aventador geldi.
Aventador.
Çok güzel. Ve 1973 Transporter. Araya ben de kaynayabilir miyim abi demiş. Evet şöyle sticker.
Bir ralli aracı daha.
Oo, çok güzelmiş ya şu.
Oo, Huracan.
Bu. Evet biliyorsunuz arkadaşlar Hot Wheels Matchbox koleksiyonu da yapıyoruz. Diecast koleksiyonu da yapıyoruz. Sizler birlikte bunları da o yüzden çok seviyoruz. Gel bakalım Berk.
Hatchback. Ha bunlara hepsi çıkmıştı.
Vardı. Vardı. Dur bakalım. Olanları hemen hızlıca geçelim.
Ben kendimkisini aldım.
Ben kendim seçtim. Ben kendim.
Ben buradan
En güzel garaj kimin bakalım göreceğiz.
En güzel arkadaşlar bende var.
Bakacağız. Bu vardı. Bu çıkmıştı.
Ama bu güzel. Bundan yine ayıralım.
Tamam. Bu vardı.
Plymouth.
Araba uçuyormuş gibi.
Aa fa- şu farklı çıktı.
Farklı bir pozda geldi.
Evet.
Corvette var. Başka Mustang var. Sende ne var?
Ne gelir? Supra. Hadi.
Hadi bir Supra.
MK4.
Bir Supra bulamadık. Doğru söylüyorsun.
MK4.
Uf Mustang.
Bugatti Mustang Patron.
Bu John Wick. Hatırlayan var mı?
Ay. Bizde onun bordosu var.
Evet. Evet. Bugatti geldi. John Wick'in filmini izleyen bunu da hatırlar diye düşünüyorum.
Burada ne var?
Çok güzel konsept. Charger Daytona geldi.
Aa bu da şeydi ya. Hızlı ve öfkeli.
Evet.
Bordosu.
Lamborghini geldi. Çok güzel.
Bugün sana bir şey söyleyeceğim ama Turbo 8 erken bana bu çıktı.
Çok güzel.
Evet.
Dur bakalım Berk sendeyiz. Senin garajda neler var? Berk garajı yaymış böyle. Oo, e bu serideki en hızlı araba geldi. 509. Bundan daha hızlı olan yok değil mi?
Bugatti vardı diye hatırlıyorum ya.
Yok. 509 en hızlı Mercedes Vision o. Kim var? Lamborghini Huracan geldi. Güzel. Şöyle bıraktım. Kart öyle durdu düştü.
Aa,
Ben koydum.
Tamam. Sticker'ına bakalım. Aynı mıydı?
Evet.
Tamam. Bakalım bende kim var?
Şimdi sıra sen.
Şöyle bir bakalım. Belki hep benim kartlarımı sen seçiyorsun ha.
Evet.
Güzel gelmezse ne yapacağız? Evet, bu çok şirin ama ya.
Aa, ama çok şirin ama vardı.
Vardı. Şöyle bıraktım. Burada bu da var. Evet bunlar o. Bunu seviyorum biliyorsunuz. Bu stickerlar. Gel bakalım Enes. Garaja yeni bir şey lazım bize. Var, var, var bendeki.
Otobüs. Camaro.
Var o da çıktı.
Transformers.
Farklı araba gelir mi diye bakıyorum. Bazen çünkü sıralamada farklı da geliyor.
Tamam.
Hayabusa.
Bu arada bu bildiğimiz mekanik adamların
Evet.
Acaba benim hedefim Camaro mu olsa?
üreticisinden.
Ben burada Tesla'yı hiç bulamadım.
Bir dakika hiç belli olmaz. Tesla gelir belki son anda.
Oo, sticker farklı mıydı?
Yo bu ne? 2020 diyor. Çok değişik bir araba geldi.
Eski yıllarda çok değişik arabalar üretildi.
Şöyle evet. Bence güzel. Stickerları ayrı koy Berk. Kartları, hologramları ayrı koy. Ben böyle yaptım. En sonda garajımı şöyle bir göstereceğim. Herkes garajını ayırsın. Tamam mı? Bakalım kimin garajını daha çok beğenecek abonelerimiz. Gelsin.
Hadi bakalım.
Kim var? Oo değişik bir şey geldi. 1994 Mazda.
Aa bu şey Hans'ın kullandığı araba.
Evet, evet.
Aa pembe. Keşke.
Honda S2000.
Yanlış anlamayın ama bunun pembesi çıksaydı şey olurdu hızlı ve öfkeli.
Evet, 2019 Porsche GT3 geldi. RS.
Sen Hans'ı bir de seviyorsun ya arabası da geldi.
Evet, çok güzel. Bakalım bakalım burada kim var?
Dodge Challenger.
Evet, bu gelmişti ama şu yoktu içinde. Güzel oldu.
Baba benim garajım sığmıyor.
Sırada Dur.
Sen hızlı ve öfkeli de bayağı ilerledin.
Bakalım hızlı ve öfkelileri ayıracağız videonun sonunda.
Ve aynısı Dodge Viper.
Aynısı var mıydı? Vardı. Yok Viper yoktu.
Ve bu arada burada kim gözüküyor?
Bunlar vardı.
Eclipse. Ama çok çıksa bile bıkmayacağım bir araba.
Çok güzel. Berk'teyiz.
Vardı. Az önce çıktı. O da vardı. Sıralamaya bakalım.
Sticker aynı olabilir.
Bazı sticker'da sıralamalar farklı oluyor Berk. BMW, BMW evet aynı. Evet şöyle.
Dört tane.
Baba ben böyle dizdim.
Bu sefer ben seçeyim sana. Sen de bunu al. Bunu da ben alayım.
Baba yine kötü çıkarsa var ya bana.
Kötü çıkarsa yapacak bir şey yok. Var mıydı?
Dur bakalım.
Vardı.
Mevcut.
Bakalım. O Porsche severim.
Oo seversin.
Honda S2000. Evet tam benim sevdiğim adam bana geldi. Yine bana geldi.
Gelsin buradan gelsin. İlk önce hologram bakalım.
Evet Formula 1 geldi. Çıkmıştı bize. Evet neredesin Toyota Supra?
Burada geleceğe dönüş.
Bir Supra'mız eksik var ya. Hadi Berk.
Ama bir kere sprey bulmuştuk. O da buraya kaldığımız videodaydı.
Ve
Vardı. Belki şurada gelir. Oo Kara Şimşek geldi. Severiz.
Arkadaşlar şey geldi.
Ya ben şu Kara Şimşek'in şöylesini de bulabilir miyiz acaba? Böyle kapısı açılanı. Dur.
Dört tane kalmış.
Son dört tane mi kaldı? Evet.
Gel al. Al. Şimdi bunda her...
Bu da abonelerimiz için sonda.
Evet.
En son bütün abonelerimize gelsin.
Aç bakalım baba. Gelecek mi? Bir Supra.
Haydi Supra gel buraya.
Bak MK5 değil.
Gelemem abi ne iş?
MK4 istiyorum.
Hiç fark etmez. Gelsin. Supra gelsin de.
Evet, Supra gelsin ilk önce değil mi?
Evet. Gel bakalım gel bakalım. Var mı? Aynı motor var mıydı? Sanki.
O değişik. Bu yoktu.
O yok bu yoktu.
Ford Falcon.
Falcon. Bak bu yok. Farklı geldi. Bak, Challenger vardı.
Challenger. Ah be bu da vardı.
Berk var mı? Supra'mız. Yok.
Supra'mız yok.
Aynıları vardı zaten çıkmıştı. Evet abonelerimiz için son kart. Belki onlara gelir.
Kim açsın?
Ben açayım.
Evet sen aç baba.
Evet şöyle. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ve videoyu paylaşın. Sizleri çok seviyoruz. Ama şu videoya bu seride en beğendiğiniz araba hangisi? Yorumlara yazın. Bir de kimin garajını çok beğeniyorsanız onu da yazın arkadaşlar. Evet ben ben ben.
Ayrıntı.
Evet şöyle kimseyi yönlendirmeyelim. Evet şöyle ah be bu çıkmıştı.
Bu çıkmıştı.
Bu da çıkmıştı. Bunu ayırıyorum.
Tesla'yı bulamadım.
Tesla'yı bulamadık.
Ama bayağı hızlı ve öfkeli bulduk.
Ama şey Toyota Supra'yı da bulamadık ama bayağı hızlı ve öfkeli bulduk.
Ama Brian'ın arabasını iki tane bulduk.
Şöyle bir bakalım mı? Bir dakika şöyle bir yapalım. Bir kartları ayarlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar benim garajımı şöyle gösteriyorum. Hızlı ve öfkeli sevenler bilirler bu arabaları. Bunlar benim garajım. Şöyle başlıyor. Evet sizce kimin garajı güzel?
Burada bitiyor.
Enes'in garajı. Enes'te Hızlı Öfkeli'den şöyle bunlar var. Enes senin de garajın güzelmiş ya.
Evet, bir dakika şurası dağılmış.
Senin garaj da güzel. Evet şöyle baktığımızda
Bu film serisinde Geleceğe Dönüş, Taksi, Fast and Furious daha çok film var.
Evet bende bak şu var film serisinden diğer. Bakalım Berk. Berk'te kimler var? Şöyle bakıyoruz. Berk'te de güzel. Berk'te kim var? Doom'un arabası var.
Bir film serisi Dominant.
Peugeot var.
Oha burada burada.
Evet. Şey var. Kit var.
Kara şimşek.
Kara Şimşek ikisi de sana gelmiş ya. Başka şöyle baktığım zaman Doğan Görünmüş Şahin var. Kartal var. Murat var. O...
Bir de bu var.
Aa bu da güzel. Sendeki bu da güzel. Mitsubishi.
Bütün.
Evet bu da Hızlı ve Öfkeli serisinden.
Bence çok güzel arabalar geldi. Evet arkadaşlar bu kartları sevenler, bu kartlarla ilgilenenler yorumlara bir yazsınlar.
Bence de.
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz.
Abone olup like atabilirsiniz. Bir de tavsiye edin arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.